Evet, millet onlara bak, geçmiş asırda yaptığımız bir hataya bak, ne durumdayız, ne haldeyiz. Bak ne ne yap, nasıl bir yanlışlık yapmışız. Bugün onun ceremesini çekiyoruz. İşte bir nevi yani yalnız Filistin kardeşlerimizi hesaba çekmeyin. Şöyle yaptılar da böyle yaptılar. O bizim hakkımız değil onu söylemeye. Şu anda onlar mazlum, karşısında sadece bir zalim var. Değil mi? Her şeyde konuşmaya gerek yok yani. Biraz, biraz Müslüman dikkat etmesi lazım yani. Bak şimdi. İşte Hint düşman zannederek halbuki pederini öldürmüş. Osmanlı kastediyor. Pederini öldürmüş, başında oturmuş bağırıyor. Yaptığımız yanlışa bak. Hilafeti dağıtmışız, halifeyi göndermişiz. Ondan sonra doksan dokuzluk tespihin imamesini koparırsanız, söyle Erkan kardeş ne olur? Darmadağın. Bak bugün elli küsür İslam ülkesi değil mi? Hepsi perişan, başsız. Herkes lisanen bağırıyor. İttihad-ı İslam. Hazreti Bediüzzaman bu zamanda en büyük farz vazife İttihad-ı İslam. Üç büyük duası var. Allah ikisini kabul etmiş. Sonunda kabul etmek üzere bir tanesi İttihad-ı İslam. İnşallah dua edelim. Gönlümüz de orada yatsın ha. Dualarımıza katalım. Biz de bile can gönülden arzu edelim. Ya Rabbi sen bir İslam birliği nasip et. Projesini bile çiziyor. İsmini bile koymuş. Cemahir-i Müttefike Amerika gibi Cemahir-i Müttefike İslamiye olacak.